Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın manyak bir şehrine devam ediyoruz. Manyak bir şehirde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben birazcık böyle dolandım etrafta arkadaşlar. Şu madene gireceğiz. Bu bölümde maden yapacağız. Lav da var. Hop. <clears throat> Yani demir falan bulacağız. Demir hatta var direkt burada. Belki elmas da buluruz. <clears throat> <clears throat> Bu arada arkadaşlar şey çekeyim mi ya? Bu M24 Show çekmiştim ya. Onun devamı gelsin mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi elmas. Bizim meşalemiz yok. <clears throat> Arkadaşlar bizim meşalemiz yok ki. Hemen meşale yapayım. Hemen meşale yapmam lazım. Şöyle. Hadi hadi hadi. Hadi ya, hadi hadi hadi. Yap. Meşale yap yap yap. Neredesin meşaleciğim? Bunu ikinci elimize alalım. Almıyor muyuz gerçekten ya? <clears throat> Akşam modla alabiliyoruz herhalde. Ha, demir demir. Yo, tükürdüm. Ben demir yiyeceğim. <clears throat> Şöyle demirimizi kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu demirlerden kendime şey demirlerden diyorum. Elmas, ay onun ismi neydi ya, unuttum gerçekten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Heh, gold, alt el, of, yine kafam karıştı. Gold gold, evet gold işte ya. Aha, tepemde var. Gold'dan böyle kule gibi bir şey yapayım mı yani, gold toplayayım mı? Arkadaşlar yorum orada yazmayı unutmayın. Ben bu el diyorum. Bu bölüm toplayacağım.
<clears throat> Yani arkadaşlar büyük bir böyle odunlardan büyük bir yer yapalım mı? Yorumlarda yazın. Gökdelen gibi, gökdelen değil de güzel bir şey yaparız. Aşağı doğru inelim. <clears throat> Bu arada bu madenin yakınlarına yapacağım arkadaşlar. Meşale meşale. Çünkü bu maden eğer ki güzelse bunun yakınlarında yapacağım. Hayret, elmas çıkmadı. Çok mu zor? Bir tane elmas çıksa ne olacak ki? Bu arada ben hiçbir mod yüklemediğim için dur. Acaba elmaslar nasıl gözükecek ya? Çok merak ediyorum. Normal elmas gibi mi gözükecek yoksa değişecek mi? Dur. Fırın. Şuradan fırın yapayım bir tane. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Şey yapacağız ya. Demirleri. Anladın siz, eriteceğiz evet. Ama ya şöyle açayım. Değil mi? Evet ya. Açayım böyle. Biraz daha mı aşağı gitsem? Az bir şey daha aşağı gideyim. Ve meşalem kalmadı. Aha, kazmam da kırılacak. Şöyle şunu şuraya koyayım. 15 tane şeyimiz var. <clears throat> Bundan yapayım. Bundan yapayım. <clears throat> Bir de yo yo bende var, dur. Oh, sandık nerede? Buradaymış. <sighs> Yok, yapmayacağım. Ya buraya. <laughs> Şimdi ne yapacaktım ben? Bu da burada kalsın. Ben kazmaya devam edeyim. Demirlerimiz piştikten sonra hemen <clears throat> şey yapayım. Yani bu bölüm arkadaşlar paso şey yapacağız, maden. Hani dışarı çıkabiliriz bilmiyorum.
Dur bir dakika ya, ben envanteri korumaya almış mıydım? Dur bekle. Bakarız da. Heh, kazmam. Oh, ne lazım ki? Ha, bu sopa mı? Sopa yapalım. 8 tane yaptım. Şey nerede? Neredesin? <clears throat> Neredesin? Neredesin? De neredesin? Kalbimizde göklerde. <laughs> Şu meşaleyi de şuraya koyalım. Tamam, meşale de yapalım. Şu kırıldı. Tamam, kırıldı. <clears throat> Meşale yapalım önce arkadaşlar. Kömürümüz yok. Ne oluyor ya dışarıda? Neyse, dışarıda bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kazmamızı yapmış. Kömür. Hayır, kömür bulamayacağım ya. Neyse dur. Ben orada kömür görmüştüm. Uy. Tam sıkı. Bu. Ondan dolayı şey olmamış. Hadi. <clears throat> Kömür. Kazmamızı alalım. Şöyle kazalım, kazalım, kazalım. Tamam arkadaşlar ya. Kaç dakika oldu? 8 dakika olmuş. <clears throat> Yani arkadaşlar. Videoyu bitirsem ya. Kararsız kaldım. Evet, yine kararsız kaldım. Ne yapsam? Bilmiyorum ki ne yapacağımı da. Dur. Şu demirleri alayım. Tamam arkadaşlar ya. Sonra buradan başlarız. Bir videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanala abone olup like atmayı ve en önemlisi yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.